Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu Anderson Talisca'dan kötü haber geldi. Talisca, kamp için Portekiz kafilesine dahil edilmedi. İşte detaylar. Fenerbahçe gelecek sezon mutlak şampiyonluk için yoğun çalışmalarını sürdürüyor. 2025 ila 2026 sezonu hazırlıklarının İstanbul etabını tamamlayan Fenerbahçe, kamp için Portekiz'e gitmişti. TALISCA şoku. Ancak Fenerbahçe'de Anderson Talisca şoku yaşanıyor. Brezilyalı yıldız Fatih Karagümrük ile oynanan hazırlık maçında sakatlık yaşadı. Yurt dışı kampını Portekiz'de sürdüren Sarı Lacivertliler Talisca'yı kafileye dahil etmedi. Jose Mourinho'nun güvendiği isimlerin başında gelen Anderson Talisca önemli maçları kaçıracak. İşte KAÇIRACA yumuşak GI maçlar, Portekiz kampına götürülmeyen Anderson Talisca, Şampiyonlar Ligi 3 Ön eleme play-off turu ilk maçı ve Trendyol Süper Lig'in birinci haftasında oynanacak Alanyaspor mücadelesinde forma giyemeyecek. Brezilyalı futbolcunun ikinci haftada oynanacak Göztepe maçıyla birlikte kadrodaki yerini alması bekleniyor.